Bugün sizlerle efsane işçilerimiz arkadaşlar, bugün sizlerle yine Minecraft oynuyoruz. Daha dakika bir gol bir videoyu başlarken bu abimiz beni mahvetmeye başladı. Neyse. Oh, abimizin üstünde derili şey. Oğlum bunlar da çok iskelet var ya. Buralarda. Bayağı var yani. Şimdi buradan bir kaçalım. Tamam, buraya geldik. Gel şimdi kardeşim. Gel, geliyor musun? Ana. Aklım çıktı lan. Allah, aklım çıktı. Neyse, deri eşyalarım var üzerimde. Bakayım benim üzerime bir. Oo, bunlar bitmiş. Ne yapacağız ya? Bakarız sonra o zaman. Arkadaşlar şimdi şöyle, bu arada arkadaşlar bu tarz yani başka bir oyunlarla mesela Brawl Stars veya eFootball yine çekerim ama yani birkaç tane çekerim ama daha çok böyle şeyler çekilmesi için kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ben buna çok sinir oldum ya. Bu oyuna ateş atıyor bana. Hayır, kaçıyorum. Ardından beni takip. İki kişi şimdi beni mahvedecek bakın. Ben bir yere kaçacağım. Şuraya şöyle dur dur. Hemen tamam. Gir. Bir daha gir. Heh, burada biraz bekleyeceğim arkadaşlar ben. Üstümü falan kapatmayayım. Ya da kapatayım. Heh, biraz burada böyle durayım. Bu karnım acıkmış oyunda. Tamam, şunlar bir bitsin. Sıfırlayacağım şunları. Tamam. Şimdi bakalım üzerimize. Bunlar var. Buradan böyle onlar diyor. Bunu yapmak için bunu yapabiliyormuşuz. Ama şu an gerek yok. Ama kısmından elmas olmaz. Altın. Bak ben şu altını görüyorum arkadaşlar. Ama kırmam için bir kazma yapmam lazım. Kazma yapmak için de hiçbir şey yok elimde.
Hem biz bunu almadık mı ya başta? Ana almamışız. Tamam, okumuz var biraz. Tamam, ok var. Dur, şunun gücü bitti, bitecek herhal. Şunu alayım. Sonra bu, ondan sonra bu. De benim elmas kılıcım devam ediyor şu an. Dur lan. Ha. Yetmezse altın kılıcım var. Şöyle. Artık çıkalım. Bir iki dakika falan durduk. Tamam, çıkalım. Hadi hayırlısıyla çıkalım. Zafer. Anam. Bu saldırabiliyor mu? Lan. Kaç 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 kaç. Run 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 speed. Oğlum şunu hemen ye. Heh. Ya sen benden ne istiyorsun lan? Lan git lan anam ya. Tutamadım. 3 tane kaldı. Heh. Öyle soğuk oluruz. Alayım. Lan ne var oğlum, sana ne? Bu da küçücük bir şey bana saldırıyor. Şöyle kaçalım. Siz sönün lan. Bak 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 nasıl atıyorlar bana. Oğlum sizden kaç tane var? Siz çete misiniz? Oğlum vuramıyorum ki. Lan git lan bir. Ben yine güzel bir yere bir kaçmam lazım arkadaşlar. Yoksa her şey mahvolacak. Ben sadece şurada saklanıyorum, ben bir şey demiyorum. Allah bir şey demiyorum. Oğlum arkadaşlar bu ne? Bunlar hala bana atmaya çalışıyor. Tamam, dinlendik biraz, kaçak. Sana saldıracağım. Ya bunun sesi ne kadar kötü ya. Çok iğrenç. İğrendim. Vallahi iğrendim. Şimdi anne ne yaptın? Şimdi şunları ben burada kırmak istesem. Aa çok güzel, bunları alabiliyorum. Alayım, işime yarar belki birazdan. Tamam, kırayım.
Açıkta alsam yeterli diye tahmin ediyorum. Tamam da almaya gerek yok. Şimdi arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz? Oyunun bu arka sesi bu arada arkadaşlar. Açtım sesini bugün oyunun. Bakın. Bu sefer çok sesli oldu. Böyle iyi. Şimdi o altın için şey var ya. Onu arayalım. Daha farklı bir yere geldi. Ha şundan. İşte bundan. Gerekli. Şunu kırık direkt. Ben kazma alsaydım ya. Arkadaşlar bu böyle olmaz. Şimdi ben hem üstümü hem de şeyimi o dediğim şeyi ayarlayayım. Yani şeyden alayım. Ondan sonra hemen videoya devam edeceğim. Evet arkadaşlar. Lan iyi ki bir doğduk tekrar he. Altınları da alamıyorum. Şuna sataşacağım. O bana sataştı ilk önce, bana ne? Bekle lan. Heh. Öyle zor olursun işte. Kim ateş ediyor lan? Anam. Bunları toplayamıyorum arkadaşlar. Şu an kaçmam lazım. Bunlar hala peşimde benim. Da altın tarzı bir şey gördüm. Değilmiş ama. Şimdi başka bir altın bölümü bulmam lazım. Şöyle aldım. Altın veya elmas şeyinden almadım. Haksızlık olmasın diye. Dur dur dur. Abi dur. Abi vallahi ben. Abi abi. Abi dur. Abi sorry. Dur lan abi git. Aa. Bu çok güçlü gibi gözüküyor. İyi domuz eti. Elhamdülillah Müslümanım. Sen gömül. Git yerin dibine girsen. Oyunda haram değil ama o. Heh. Oyuna devam edelim. Bu barut ne arkadaşlar?
Bunlar tövbe tövbe tövbe. Ha ben size bak kantinciler, siz böyle öğrencilere yapmamanız lazım. Ben buna nedense kantinci diyorum. Selamun aleyküm. Ah. Şimdi bunların bütün halkları bana saldırır. Oo, şuraya gitmem lazım. Çok güzel gibi gözüküyor. Güzeldir de. Ama onların burada halkı var işte. Bu halka girmek biraz zor. Neyse gireriz, biz Carl Zero hesabıyız. Değil mi arkadaşlar? Biz başaracağız bu işi. Hadi. Çık. Oğlum niye çıkmıyor? Dur şimdi. Ben... Heh, tamam. Başardık bu işi arkadaşlar. Bazı yerlere dikkat etmemiz lazım. Ben bir golden apple yiyeyim. Yani altın elma. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim diyerek her şeye başlayalım. Normal davranalım. Onlar bana... Anam. Lan ananı. Lan tövbe tövbe tövbe. Anam bu ne? Ben size arkadaşım lan. Oğlum bana yapmayın. Duyuyorsunuz mu arkadan sesi? Bu ne oğlum? Bu kadar düşmanca davranmayın. Ben öldü bu. Anam bunlar bana bunu nasıl saldıracak? Ben şuradan kaçayım hemen. Yerden gideyim yoksa arkadaşlar. Ve bana garip garip şeyler yapacaklar. Ama ben niye girmeyeyim ya? Şuraya kaçsam mı acaba? Bari şuraya geçeyim. Oradan öyle. O zaman alttan kullanmamız lazım. Anam. Hadi arkadaşlar hadi. Hemen başaralım. Yukarı çıkayım, bitireceğim. Vallahi videoyu bitireceğim. Heh. Ve şuradan Oğlum buranın şey yok mu? Neyse hadi bitireceğim. Videoyu bitireceğim. Vallahi videoyu bitireceğim. Oğlum 12 dakika oldu. Ben videoları 10 dakika yapayım dedim bölüm 1'de. Şöyle değil. Lavda gitmek biraz zor oluyor ya. Oğlum bu gitmiyor arkadaşlar. Gitmek istemiyor. Resmen. Şimdi şöyle gideyim hemen. Şurada bitireceğim hadi. Ne olursan. Ne olursun. Hemen. Şuraya geç oğlum. 3 dakika şuradan. 3 dakika şuradan şey yaptım ya. O zaman her neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın, görüşürüz.